Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda otuz yedi otuz sekiz numara için iki şişle dikişsiz bir çorap öreceğiz arkadaşlar. Çorabımızı arka bilekten başlayacağız. Topuğu öreceğiz. Daha sonra tabanı örüp üstünü örüp yine lastikle ön tarafında bitireceğiz arkadaşlar. İpimiz e, çorap örmeye uygun kalınlıkta bir ip. Normal patik ipinin neredeyse yarısı kalınlığında bir ip arkadaşlar. Piyasada şu an Kartopu Sock Yarn olarak satılmakta. Kodunu da vereyim almak isteyenler için bu şekilde. Şişimiz de iki buçuk numara arkadaşlar. Normalde beş şiş çorap örenlerin ellerinde varsa eğer ikisiyle rahatlıkla bu çorabı örebilirsiniz. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yanındaki zili açıp yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Şişimize kırk ilmek attık arkadaşlar. İpimiz ince olduğu için ilmek sayımızı fazla tutuyoruz. Patik ipiyle şu an net bir sayı veremiyorum çünkü hiç örmedim. Direkt bu iple ördüğüm için ve tam da ayağıma göre olduğu için size de anlatmaya uygun gördüm. Patik ipiyle örmek isteyenler arkadaşlar bir otuz üç otuz dört ilmekle başlasınlar, örüp denesinler. Bileklerin eğer yarısına kadar bu kısım, bakın şuraya kadar, bileklerin yarısına kadar kavuşuyorsa eğer şu şekilde sardığınız zaman otuz üç, otuz dört, otuz beş ilmek gayet yeterli. Ben ipim ince olduğu için tekrar hatırlatıyorum, kırk ilmekle başladım. İlmeklerimi attım. Arka tarafı döndüm örgümün. Şimdi lastik örgü öreceğiz arkadaşlar. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Tersle başlayacağım. Şimdi iki tane ters örüyorum. İki düz. İki ters. İki düz. Buradaki lastik örgü arkadaşlar isterseniz bir ters bir düz veya iki ters bir düz şeklinde de örebilirsiniz. Ben iki düz iki ters tercih ettim. Şimdi sıranın sonuna kadar iki düz iki ters geliyorum arkadaşlar. Sizinle sıra sonunda buluşalım. Son üç ilmeğim kaldı arkadaşlar. Son üç ilmeğimi de ters örüyorum ve örgümün arka tarafına geçiyorum. Unutmayalım, örgümüzde bütün ilmekler hep son ilmekler ters olacak. Şimdi ön tarafa geçtim. Arkadaşlar şimdi gördüğümün aynısını örüyorum. Yani düzleri düz, tersleri ters. Evet, şimdi iki düzümü ördüm. iki ters, iki düz, iki ters şeklinde örgüme devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde tam yirmi dört sıra lastik örgü öreceğiz. Şu an bakın şurada saydığımız zaman bakın bir, ikinci, şu an üçüncü sıramızı gidiyoruz. Önden bir, arkadan iki, tekrar önden üç, şu an üçteyiz. Arkadan dört şeklinde toplamda yirmi dört sıra örgümüzü öreceğiz. Ördükten sizinle sonra bir kısım daha şurada bir e, çorabımızın uzun olmasını istiyorum. Düz örgü öreceğiz. Şimdi bu lastiği örelim. Daha sonra sizinle lastik biten noktada tekrar düz örgü örmek üzere buluşalım arkadaşlar.
yirmi dört sıra lastiğimizi ördükten sonra arkadaşlar on dört sırada önden düz, arkadan ters öreceğiz. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Artık lastik örmüyoruz. Şimdi bütün ilmeklerimi düz örelim. Bu birinci sıra olacak düz örgümüzün. Yine son ilmeklerimizi ters öreceğiz arkadaşlar. Bu son ilmeklere dikkat edelim. Şimdi kırk tane ilmeğimi düz örüyorum. Bu birinci sıram. Devam edelim. Evet. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Örgümün ön tarafındaydı. Şimdi son ilmeğimi ters örüyorum. Örgümün arka tarafına geçiyorum. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İlk ilmeğimi örmeden alacağım. Şimdi bütün ilmeklerimi ters örüyorum ve ikinci sıramı da örmüş oluyorum. Bu şekilde önden arkadan toplamda on dört sıra ördükten sonra kesme işlemine başlayacağız arkadaşlar. Şimdi on dört sıra önden düz, arkadan ters örelim. Topuk yapımında sizinle tekrar buluşalım. Son ilmekleri ters örmeye gayret edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on dört sıra önden düz, arkadan ters örgümüzü ördük ve artık ilmeklerimizi kesmeye başlayacağız. Biliyorsunuz şişimizde kırk ilmek var. on dört ilmek kalana kadar keseceğiz. Şimdi örgümüzün ön tarafından ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ilmeklerimi öreceğim arkadaşlar. Son üç ilmek kalana kadar şimdi örelim beraber. Evet, sıranın sonuna gelelim, devam edelim. Son üç ilmeğim kaldı arkadaşlar. Sıradaki ilk iki ilmeği beraber örüyorum ve kesiyorum. Son ilmeğimi ters örüyorum. İlmek sayım otuz dokuza düştü. Örgümün arka tarafına geçiyorum. Son üç ilmek kalana kadar ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Şimdi ilmeklerimizi örelim. Sıranın sonuna gelelim. Son üç ilmek kala tekrar devam edelim arkadaşlar. Son üç ilmek kaldı arkadaşlar. Şimdi sıradaki ilk iki ilmeği ters kesiyoruz. Çünkü örgümüzü ters örüyoruz biliyorsunuz. Örgümüzün arka tarafındayız. Kestim.
Son ilmeğimi de ters örüyorum. Şu an ilmek sayım otuz sekize düştü. Tekrar ön tarafa geçtim arkadaşlar. Ön tarafta yine son üç ilmek kalıncaya kadar örüyorum. Sondan üçüncü ilmeğin birinci ve ikincisini kesiyorum. Son ilmeği ters örerek ilmek sayımı otuz yediye düşürüyorum. Bu şekilde arkadaşlar hem bu uçtan önden arkadan da buraya geldiğimiz zaman sürekli kesme yapıyoruz. on dört ilmek kalana kadar bu şekilde ilmeklerimizi azaltalım. on dört ilmek kalınca sizinle tekrar e, topuğumuzun ikinci tarafını yapmak üzere buluşalım arkadaşlar. Bu sırayı tekrar sizinle beraber örelim. Bir kesme daha yapalım. İlmek sayımızı otuz yediye düşürelim. Şu an bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Biliyorsunuz önden düz, arkadan ters örüyoruz. Evet. Son üç ilmeğim kaldı arkadaşlar. Şimdi önümdeki birinci ve ikinci ilmeği beraber alıyorum. Kesiyorum arkadaşlar ve son ilmeğimi ters örerek ilmek sayımı otuz yediye düşürüyorum arkadaşlar. on dört ilmek kalınca tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, on dört ilmeğe kadar kestik. İki taraftan da şu an şişimizde on dört ilmek var. Şimdi tekrar ilmeklerimizi çoğaltacağız. Şimdi ilk ilmeği örmeden aldım arkadaşlar. Hemen şimdi ilmeklerimi örüyorum. on dört ilmeğimi örüyorum. on dördüncü ilmeğimi düz örüyorum. Hemen buradan bakın arkadaşlar, ters alarak ördüğümüz ilmekleri oralardan ilmek çıkartacağız. Bakın hemen burada birincisi. Buradan hemen şu şekilde ilmek alıyorum ve şişime takıyorum. on beş oldu. Dönüyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ilmeklerimi arka taraftayım. Ters örüyorum. Evet. Son ilmeğim ters. Şimdi buradan aynı şekilde ilmek alıyorum ve ilmek sayım şu an on altı oldu. Tekrar örüyorum. Evet. Şimdi bütün ilmeklerimizi ön taraftayız. Düz örüyoruz.
Evet arkadaşlar, tekrar yine ilmek alacağız. Bakın buradan hemen bakın iki kanadından batarak aldım ve şu an ilmek sayım on yedi oldu. Örgümün arka tarafındayım. İlmeklerimi ters örüyorum. Evet. Tekrar burada taraftan da ilmek alacağım ve ilmek sayım on sekiz olacak arkadaşlar. Evet, bu şekilde kırk ilmek olana kadar örüyoruz arkadaşlar. Şu an ilmek sayımız on sekiz oldu. kırk ilmeği sağladığımız zaman çorabımızın topuğu da bitmiş olacak. Taban yapımına başlayacağız. Şimdi kırk ilmek olana kadar bu şekilde sağdan ve soldan ilmeklerimizi alalım. Sizinle taban yapımında buluşalım arkadaşlar. Son kez bir ilmek daha aldım. Devam edelim arkadaşlar şimdi tekrar. Evet arkadaşlar, topumuz da bu şekilde bitti. Şu an şişimizde tekrar kırk ilmek var. Şimdi artık taban yapımına başlıyoruz. Bu kırk ilmeği toplamda kırk sıra olacak şekilde öreceğiz arkadaşlar. Şu an birinci sıramıza başlamış oluyoruz. Önden düz, arkadan ters ilmeklerimizi öreceğiz. Toplamda kırk sıra. Şimdi şu sırayı bir örelim arkadaşlar beraber sizinle. Birinci sıramız. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar, son ilmeklerimizi hep ters örüyoruz biliyorsunuz. Sıranın sonuna gelelim. Evet, son ilmeğim ters. Evet, şimdi arkası döndük örgümüzün ve tekrar ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ilmeklerimi ters örüyorum. Bu da ikinci sıram olmuş oluyor arkadaşlar.
Örgümün bir ortasına geldim. Ne yaptığımızı görelim. Evet arkadaşlar, bakın topuğumuz bu şekilde çıkmış oldu. Şimdi tabanını öreceğiz bu şekilde. Şu an ikinci sırasındayız örgümüzün, arka taraftan gelirken ikinci sıra. Toplamda kırk sıra. Nasıl kırk sıra arkadaşlar? Bakın şu dalları sayacaksınız. Bundan kırk tane ördüğünüz zaman, yani bir gidiş bir geliş iki yapıyor. Toplamda kırk sıra ördüğünüz zaman çorabımızın burnunu yapacağız sizinle beraber. Şimdi kırk sıramızda örelim. Sizinle tekrar çorabımızın burnunu yapmak üzere buluşalım arkadaşlar. kırk sıra tabanı ördükten sonra şimdi artık buruna başlayacağız arkadaşlar. Aynı topukta yaptığımız gibi kesme yapacağız. Şimdi ilk ilmeği örmeden alıp son üç ilmeği kalana kadar öreceğim. Son üç ilmek kalınca ilk iki ilmeği kesip bir tane ilmek azaltmış olacağım. Bu şekilde arkadaşlar on dört tane ilmek kalana kadar bu işlemi tekrarlayacağız. Hem önden hem arkadan örerken ilmeklerimizi keseceğiz. Şimdi ben sıranın sonuna geleyim. Devam edelim. Son üç ilmek kaldı. Önümdeki ilk iki ilmeği kesiyorum arkadaşlar. Düz örgüde ilk iki ilmeği düz örerek kestim. Son ilmeği yine ters örüyorum. Biliyorsunuz bütün son ilmeklerimiz ters. Döndüm. Şimdi sıranın sonuna kadar ilmeklerimi ters öreceğim. Son üç ilmek kalınca yine ikinci ve üçüncü ilmeği, pardon birinci ve ikinci ilmeği kesip üçüncü ilmeği ters örüp sıramı bitireceğim arkadaşlar. Şimdi sıranın sonuna kadar tekrar geleyim. Burayı beraber örelim. Şu an şişimizde otuz dokuz ilmek kaldı. Şimdi bu sıranın sonunda keseceğiz. Ön tarafa geçerken otuz sekiz ilmeğimiz kalacak. Şimdi ilmeklerimizi ters, ters örelim. Evet. Evet arkadaşlar, son birkaç ilmek. Son üç ilmeğim kaldı şişimde. Şimdi buradaki iki ilmeği arkadaşlar ters örerek keseceğim. Alamadım. İpimiz çok ince. Evet, son ilmeğimi de ters örüyorum ve örgümün ön tarafına geçiyorum. Şu an şişimizde otuz sekiz ilmek kaldı. Tekrar örmeye başlıyorum. İlmeklerimi düz örüyorum. Ön taraftayım örgümün.
Şu şekilde alalım. Evet. Yine sıranın sonuna kadar öreceğim. Sıranın sonunda son üç ilmek kalınca sıradaki ilk birinci ve ikinci ilmeği kesip son ilme, ilmeği de ters örüp ilmek sayımı otuz yediye düşüreceğim arkadaşlar. Bu şekilde on dört ilmek kalana kadar öreceğiz. Ördükten sonra tekrar sizinle patiğimizin, çorabımızın üst kısmını örmeye başlayacağız. Tekrar buradan artırarak hem yan taraflardan toplayarak çorabımızı örmeye devam edeceğiz. Şimdi on dört ilmek kalana kadar örelim. Sizinle patiğimizin, çorap patiğimizin ucunda buluşalım arkadaşlar. Şu an şişimizde on dört ilmek kaldı arkadaşlar. Bakın şu sağdan ve soldan ilmeklerimizi kestik. Şimdi artık çorabımızın üst kısmını yapacağız. Şimdi tekrar ilmeklerimizi çoğaltacağız. Şimdi on dört ilmeğimizi örelim. Evet, on dört ilmeği ördüm. Ters olarak ördüğümüz ilmeklerden şimdi ilmek çıkartacağız. Bakın arkadaşlar, ilki burada, hemen şuraya bakın, ikisine birden tık, e, giriş yaparak şu şekilde şişime bir ilmek çıkarıyorum ve bunu şişime takıyorum ve ilmek sayım on beş oluyor. Şimdi tekrar ilk ilmeği örmeden alıyorum. İlmeklerimi ters örüyorum. Evet, şu an on beşinciyi ördüm. Şimdi on altıncı ilmeğimizde yine buradan bakın, hemen buradan ters olarak ördüğüm ilmekten batarak ilmek çıkarttım. Şu an ilmek sayım on altı oldu arkadaşlar. Evet, şimdi ilmeklerimi örüyorum. Dikişsiz dediğimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Eğer e, bu şekilde örmek istemiyorsanız aynı şekilde e, örgüyü otuz sekiz ilmeğe kadar çıkarıp yine kırk sıra ayak üstünü ördükten sonra burada on dört sırayı da tekrar ördükten sonra e, ve yine e, yirmi dört sıra e, lastiği ördükten sonra buradan da dikebilirsiniz. Ama ben dikmeyi tercih etmiyorum. Bu şekilde ilmeklerden alarak dikişsiz bir çorap örmeyi tercih ediyorum. Şimdi yine bakın buradan bir ilmek daha aldım. İkinci ilmeğimi soldan. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Şu an ilmek sayım on yedi oldu.
Evet. İpin kanadı kaldı. Onu alalım. Şu an on yedi. Şimdi tekrar buradan yine bir tane ilmek alacağım. Ve ilmek sayım on sekiz olacak. Evet, bu şekilde arkadaşlar otuz sekiz ilmek olana kadar örgümüzü örüyoruz. otuz sekiz ilmek olunca artık e, ilmeklerimizi sağdan ve soldan keserek hem keseceğiz hem de bir tane yan taraftan ilmek alacağız. Şimdi otuz sekiz ilmek olana kadar örelim. Sizinle otuz sekiz ilmek bittiği noktada hemen hemen şurada olacağız. Orada buluşalım arkadaşlar. Evet, son kez bir ilmek daha alalım sizinle beraber. Bakın şurada arkadaşlar ters aldığımız ilmekler. İlmeğimi çıkardım. Bakın burnu döndük yavaş yavaş, şuradan görürsünüz. Şuradayız hemen hemen. Evet, son kez örelim. Bu sırada sizinle beraber. Evet, dönelim. Yine buradan bir ilmek aldım. Şişimizde kaç ilmek var sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi ilmek olmuş arkadaşlar. otuz sekiz ilmek olunca buluşalım tekrar. Şu an şişimizde otuz sekiz tane ilmek var. Bakın bu şekilde burnumuz çıktı ve şimdi kalan ilmeklerimizi de tekrar bu şekilde sağdan ve soldan yine aynı şekilde almaya devam edeceğiz. Ama sayımızın fazlalaşmaması lazım. Hep otuz sekiz ilmekte kalacağız arkadaşlar. Şimdi şu an otuz sekiz ilmeğim var ve ilmeklerimi şimdi ön taraftan yine düz ilmeklerimi örüyorum. Son iki ilmek kalana kadar örüyorum. Evet arkadaşlar, devam edelim.
Son iki ilmeğimiz kaldı. Bu iki ilmeği beraber örüyorum. Yani kesiyorum. İlmeğim otuz yediye düştü. Şimdi buradan hemen tekrar bir ilmek alacağım. Şuradaki ters ilmekten ve yine otuz sekiz oldu. Döndüm örgümün arka tarafına. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ilmeklerimin hepsini ters öreceğim. Son iki ilmeğe kadar. otuz sekiz ilmeğin altına veya üstüne çıkmamalıyız arkadaşlar. Hep otuz sekiz ilmekte kalacağız. İlmek sayımız çoğaldıkça ayağımızın üzerinde potluk oluşacaktır. Yani daha doğrusu çorabımız genişleyecektir. Bunu istemiyoruz. O sebeple sağdan ve soldan ilmek almadan önce son iki ilmeğimizi kesiyoruz. Şimdi sıranın sonuna kadar geliyorum. İlmeklerimi ters örüyorum. Evet, son iki ilmeğim kaldı. Bu son iki ilmeği ters kesiyorum. otuz yediye düştü. Tekrar buradan ilmek çıkartıyorum arkadaşlar. Ve yine otuz sekiz oldu. Bu şekilde arkadaşlar nereye kadar öreceğiz? Lastik başladığım, yani bitiş noktası bizim başlangıç noktamız olacak. Ne yapmıştık biz? İlmek atıp yirmi dört sıra lastik örmüştük. Aynı şekilde biz otuz sekiz ilmeği ördüğümüz zaman örgümüzün ön tarafına geçtiğimizde son buradan ilmeği aldığımızda ilk sıra lastik noktasına kadar örmemiz gerekecek. Şimdi biz şuradayız. Şimdi buradan buraya kadar bütün ilmekleri lastiğe kadar alarak bu kısmı öreceğiz arkadaşlar. Burayı örelim. Tekrar sizinle lastik kısmını örmek üzere buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çorabımızın üst kısmı da bitti. Bakın buralardan dikişsiz bir şekilde alarak tamamen çorabımızı bitirmiş olacağız. Şimdi bilek kısmındayız. Ne yapmıştık başlarken? Lastik örmüştük. Aynısını öreceğiz yine. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bir düz ördüm. İki ters, iki düz, iki ters şeklinde gidiyorum. Nereye kadar? Son iki ilmek kalana kadar. Şimdi iki düzümü ördüm. iki ters, iki düz, iki ters. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Son iki tersimi ördüm ve önümde iki tane ilmek kaldı. Bu ikisini beraber örüyorum düz olarak ve hemen sıradan ilmek çıkarıyorum.
Dönüyorum arkadaşlar arka tarafa. Evet, ilmek çıkarttıktan sonra arka tarafa döndük ve ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi gördüğümün aynısını örüyorum. Yani düzleri düz, tersleri ters arkadaşlar. Önümdeki ilmeğim tersti, ters ördüm. Şimdi düz, ters, düz, iki ters. Bu şekilde sıranın sonuna kadar yine geliyorum. Evet arkadaşlar, devam edelim bu sırayı sizinle beraber. Evet. Son iki ilmek kalana kadar örüyoruz. İki düz, iki ters. Şimdi iki tersim var. İlmek kaldı ve bu iki ilmek tersli biliyorsunuz. Onların ikisini ters olarak örüyorum. Ön tarafa geçip yine buradan ilmek çıkarıyorum arkadaşlar. Ve yine örgümü iki düz iki ters olarak devam ediyorum. Bütün sağdaki ve soldaki ilmekler bitene kadar bu işlemi tekrarlıyorum arkadaşlar. En son ilmek aldıktan sonra kesme işlemi yapacağız. Yani çorabımızı bitireceğiz. Şimdi bu kısmı da örelim. Sizinle o noktada buluşalım arkadaşlar. Sağdan ve soldan son iki ilmekleri kesmeyi unutmayalım. İlmeğimizi de aldık kenardan ve artık gördüğümüz örgünün aynısı şekilde kesme işlemini yapacağız. Şimdi önümüzde ters var. Ters örüyoruz ve kesiyoruz. İki tane düz var arkadaşlar. Düzleri örüyorum, kesiyorum. İki ters. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi kesiyoruz arkadaşlar. İki düz. İki ters tekrar. İki düz şeklinde bütün ilmeklerimizi kesiyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Evet, devam edelim arkadaşlar. Burayı beraber örelim.
Son iki ilmeği yine keseceğiz. Yani beraber öreceğiz. Son üç ilmeğim. Son iki ilmeği beraber örüyorum, kesiyorum. Burada bir tane ilmeğimiz kalmıştı. Onu da alıyoruz arkadaşlar. Pardon, tersten alıyoruz. Şuradan alıyoruz. Ve bir zincir çekerek ipimizi artık kesiyoruz arkadaşlar. İpimizi alta alıyoruz. Evet arkadaşlar, çorabımız bu kadardı. Elimizdeki yüz gramlık ipten bu şekilde iki çift rahatlıkla çorap örebiliriz. otuz yedi otuz sekiz numaraya gayet uyumlu bir çorap oldu. Tamamıyla dikişsiz bir çorap arkadaşlar. Şu şekilde elimi giyeyim, bir bakın. Topuğu da var. Gayet rahatlıkla kış günü botlar, botların böyle e, çizmenin içerisine giyilebilir. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.